Bugün sizlerle birlikte kuzeyin büyüleyici coğrafyalarından birindeyiz, Norveç. Burada şehir hayatının düzenini, doğanın sakinliğini ve kar manzaralarının huzurunu bir arada görmek mümkün. Sokaklarında dolaşırken modern yaşamın izlerini hissediyorsunuz. Ama biraz uzaklaştığınızda karla kaplı dağlar ve tertemiz göller size bambaşka bir dünya sunuyor. Norveç'in nüfusu yaklaşık beş buçuk milyon. Düşünün, İstanbul'un tek başına nüfusu bile bunun neredeyse üç katı. Bu yüzden burada hayat daha sakin, daha düzenli akıyor. İnsanlar kalabalık stresinden uzak yaşıyor. Dini inançlara baktığımızda ise Norveçlilerin büyük kısmı Hristiyan, özellikle de Protestan Lüterian Kilisesi'ne bağlı. Günümüzde dini hayat çok baskın sayılmaz, çoğu insan kendini inanç olarak bağlı görse de günlük yaşamda daha çok seküler yani özgür ve bireysel bir hayat tarzı var, yine de dini bayramlarda ve özel günlerde kiliselerin dolduğunu görmek mümkün. Norveç'e gitmek için en uygun mevsim aslında ne görmek istediğinize bağlı. Eğer uzun gündüzleri yaşamak, fiyortlarda tekne turlarına çıkmak ya da doğa yürüyüşleri yapmak isterseniz yaz ayları tam size göre. Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında güneş neredeyse hiç batmıyor, bu da size bambaşka bir deneyim sunuyor. Kış ayları ise tamamen farklı bir dünya. Aralık, Ocak ve Şubat aylarında karla kaplı dağlar, kayak merkezleri ve tabii ki kuzey ışıkları sizi karşılıyor. Özellikle Tromsö ya da Lofoten adaları bu dönemde en çok tercih edilen yerler arasında. İlkbahar ve sonbahar ise daha sakin dönemler. Kalabalık az oluyor, fiyatlar daha uygun oluyor. Doğanın renk değişimini, yeşilden turuncuya dönüşen manzaraları görmek isterseniz bu dönem tam size göre. Kısacası yaz ayları doğa ve fiyortlar için, kış ayları kuzey ışıkları ve kar manzaraları için en uygun zaman diyebiliriz. Kuzey ışıkları, yani Aurora Borealis, Norveç'te en çok Eylül ayından Mart ayının sonuna kadar görülebiliyor. Bu dönemde gökyüzü yeterince karanlık oluyor ve ışıkları yakalama ihtimali çok daha yüksek. Eylül ve Ekim aylarında gökyüzü yavaş yavaş kararırken kuzey ışıkları kendini göstermeye başlıyor. Sonbaharın sonu ve kışın başı, yani yılın on birinci, on ikinci ve birinci ayları en uzun gecelerin yaşandığı zamanlar. Bu aylarda ışıkları görme şansı çok daha fazla. Şubat ve Mart aylarında hava biraz daha ısınsa da geceler hala karanlık olduğu için kuzey ışıkları izlenebiliyor. Yaz aylarında ise günler çok uzun ve gökyüzü aydınlık olduğu için kuzey ışıklarını görmek mümkün olmuyor. Bu yüzden Norveç'te kuzey ışıklarını görmek isteyenler için en ideal dönem Eylül'den Mart sonuna kadar olan zaman dilimi. Norveç denince akla gelen ilk şeylerden biri şüphesiz fiyortlar. Eğer bu muhteşem doğayı yakından görmek istiyorsanız bazı rotalar kesinlikle listenizde olmalı. Bergen'den başlayarak Sognefjord ve çevresini gezmek en popüler seçeneklerden biri. Burası fiyortların kraliçesi olarak anılıyor ve muhteşem dağ manzaralarıyla ünlü. Bir diğer rota ise Geirangerfjord. Dünya Mirası listesinde yer alan bu fiyort, dik kayalıkları ve şelaleleriyle büyüleyici bir görüntü sunuyor.
Tekne turlarıyla veya yakın köylerden yürüyüş yaparak keşfetmek mümkün. Eğer daha az bilinen ama bir o kadar etkileyici bir rota arıyorsanız Nærøyfjord mükemmel bir tercih. Bu fiyort, dramatik manzaraları ve dar geçitleriyle adeta kartpostallık görüntüler sunuyor. Kısacası Bergen ve çevresindeki bu rotalar, fiyortları görmek ve doğanın içinde kaybolmak isteyenler için Norveç'in vazgeçilmez adresleri arasında. Norveç'te kamp yapmak hem güvenli hem de oldukça serbest. Ülkenin en güzel yanlarından biri, Allemannsretten, yani herkesin doğaya erişim hakkı. Bu yasa sayesinde uygun gördüğünüz neredeyse her yerde, özel mülkler dışında, çadır kurabilir ve doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Tabii bazı kurallara uymak gerekiyor, kamp kurarken özel mülklere saygı göstermek, çöp bırakmamak ve ateş yakarken dikkatli olmak çok önemli. Ayrıca bazı milli parklar ve koruma alanlarında özel izinler gerekebiliyor. Genel olarak, Norveçliler doğayı korumaya çok önem veriyor ve turistler de bu kurallara uyduğu sürece güvenli bir şekilde kamp yapabiliyor. Norveçliler günlük yaşamda genellikle sakin ve düzenli insanlar. Toplum olarak mahremiyete ve kişisel alana çok önem veriyorlar. Bu yüzden bazen mesafeli görünebilirler ama aslında oldukça samimi ve yardımseverler. İnsanlarla tanışırken yavaş yavaş sohbet etmek en iyi yol. Bir kere tanıştığınızda, özellikle arkadaşlık ve komşuluk ilişkilerinde sıcak ve güvenilir bir yaklaşım sergiliyorlar. Ayrıca doğayı ve açık havayı çok seviyorlar, hafta sonlarını yürüyüş, bisiklet veya kayak yaparak geçirmeyi tercih ediyorlar. Kısacası Norveçliler ilk bakışta biraz çekingen görünebilir ama tanıyınca samimi ve içten insanlar olduklarını fark ediyorsunuz. Norveç gerçekten dünyanın en pahalı ülkelerinden biri. Yemek, konaklama, ulaşım, hemen her şey Türkiye'ye kıyasla oldukça yüksek fiyatlı. Örneğin bir kahve veya sandviç Türkiye'deki fiyatın neredeyse iki üç katı olabiliyor. Ama bunun yanında kaliteli hizmet, temiz ve güvenli şehirler, mükemmel ulaşım ağı ve doğanın korunması gibi avantajlar da var. Yani Norveç'te harcadığınız her kuruş biraz pahalı olabilir ama karşılığında konforlu ve güvenli bir deneyim elde ediyorsunuz. Siz olsaydınız bu fiyatları göz önünde bulundurarak Norveç'e gitmek ister miydiniz? Norveç, sadece doğasıyla değil, yaşam standartları ve maaşlarla da dikkat çeken bir ülke. Ortalama maaşlar Türkiye'ye kıyasla oldukça yüksek. Örneğin tam zamanlı bir işte çalışan bir kişi yılda yaklaşık on iki ile on dört bin dolar arası net gelir elde edebiliyor. Tabii bu rakam sektöre, deneyime ve pozisyona göre değişiyor. Mühendislik, sağlık ve teknoloji alanlarında maaşlar çok daha yüksek olabiliyor. Yüksek maaşlar, yüksek yaşam standartlarıyla paralel ilerliyor. Konutlar modern ve güvenli, sağlık sistemi neredeyse tamamen devlet tarafından karşılanıyor, eğitim kalitesi yüksek ve toplu taşıma oldukça düzenli. Ancak yaşam maliyetleri de oldukça yüksek, yiyecek, restoran, konaklama ve ulaşım Türkiye'ye kıyasla ciddi fark yaratıyor.
Norveç'te insanlar genellikle yaşam kalitesini artırmaya önem veriyor. Hafta sonları doğada vakit geçirmek, hobilerle ilgilenmek, spor yapmak çok yaygın. İş-yaşam dengesi ciddi şekilde korunuyor, uzun mesai saatleri yerine verimli ve düzenli bir çalışma tercih ediliyor. Kısacası Norveç, maaşların yüksek, yaşam standartlarının iyi olduğu bir ülke ama maliyetlerin de yüksek olduğunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. Yani buraya taşınmayı düşünüyorsanız hem kazanç hem de harcama dengesi çok önemli. Norveç, eğitim ve sağlık konusunda oldukça güçlü bir altyapıya sahip ve bu sistemler yabancılar için de erişilebilir durumda. Eğitim tarafında devlet okulları tüm çocuklar için ücretsiz ve kaliteli. Yabancı aileler çocuklarını devlet okullarına kaydedebiliyor ve Norveççe öğretimi sunuluyor. Ayrıca İngilizce programlar sunan bazı okullar da bulunuyor. Üniversite eğitimi de yüksek standartta ve Avrupa Birliği öğrencileri için çoğu zaman düşük maliyetli veya ücretsiz. Avrupa Birliği üyesi olmayan yabancılar için ücretler biraz daha yüksek ama burs ve destek seçenekleri bulunuyor. Sağlık sistemi ise çoğunlukla devlet tarafından finanse ediliyor. Yabancılar, oturum izni veya çalışma izni olanlar, devlet sağlık sigortasından faydalanabiliyor. Bu sayede hastaneye gitmek, doktor randevusu almak ve acil durum hizmetlerinden yararlanmak oldukça kolay. Özel sağlık hizmetleri de sunuluyor ve bazı durumlarda daha hızlı erişim sağlıyor ama genel olarak devlet sistemi oldukça güvenli ve kapsamlı. Kısacası Norveç'te eğitim ve sağlık sistemleri hem kaliteli hem de yabancılar için erişilebilir ama bazı üniversite programları veya özel hizmetler için ek maliyetler olabileceğini bilmek gerekiyor. Norveç'e gitmek için Schengen vizesi yeterli. Norveç, Avrupa Birliği üyesi olmasa da Schengen bölgesinde yer alıyor. Bu sayede Schengen vizenizle ülkeye giriş yapabiliyorsunuz ve vize süreniz boyunca Norveç'i rahatça gezebilirsiniz. Vize başvurusunda ise birkaç detayı göz önünde bulundurmak gerekiyor. Pasaportunuzun geçerlilik süresinin yeterli olması, seyahat sağlık sigortası yaptırmanız ve konaklama ile ulaşım bilgilerinizin hazır olması gerekiyor. Bazı başvurularda banka hesap dökümleri veya dönüş bileti de istenebiliyor. Norveç'e gitmeden önce vize süresini ve izinlerinizi iyi planlamak oldukça önemli. Özellikle popüler turistik dönemlerde başvuruların yoğun olabileceğini unutmamak lazım. Ama genel olarak Schengen vizesi olanlar, Norveç'e sorunsuz bir şekilde giriş yapabiliyor ve ülkenin eşsiz doğasını, şehirlerini ve fiyortlarını keşfetme fırsatına sahip oluyor. Norveç'te şehirler arası seyahat biraz pahalı sayılır. Ülke büyük ve yollar geniş, ulaşım altyapısı ise oldukça kaliteli, bu da fiyatlara yansıyor. Otobüs ve trenle seyahat etmek oldukça rahat ve güvenli ama bilet fiyatları Türkiye'ye kıyasla yüksek olabiliyor.
Özellikle uzun mesafelerde tren biletleri oldukça maliyetli olabiliyor. Ancak erken rezervasyon yaptığınızda veya internet üzerinden promosyonları takip ettiğinizde biraz tasarruf edebiliyorsunuz. Uçakla şehirler arası seyahat de bir seçenek, hızlı ve konforlu ama fiyatlar genellikle otobüs ve trene göre daha yüksek. Bazı turistler, araba kiralayarak veya elektrikli araçlarla şehirler arası seyahat etmeyi tercih ediyor. Bu sayede hem rotaları kendi hızınızda keşfedebiliyor hem de doğanın içinde daha esnek bir şekilde gezebiliyorsunuz. Kısacası Norveç'te şehirler arası ulaşım rahat ve güvenli ama bütçenizi planlarken fiyatları göz önünde bulundurmak iyi oluyor. Siz olsaydınız şehirler arası yolculukta hangisini tercih ederdiniz? Tren, otobüs, uçak yoksa kendi aracınızı mı kullanırdınız? Norveç, elektrikli araç kullanımı konusunda Avrupa'nın öncülerinden biri ve bu konuda altyapısı oldukça gelişmiş. Ülke genelinde çok sayıda şarj istasyonu bulunuyor, özellikle şehirlerde ve ana yollar üzerinde istasyon bulmak oldukça kolay. Şehir merkezlerinde hızlı şarj noktaları yaygın, büyük alışveriş merkezleri, otoparklar ve benzin istasyonlarında da şarj imkanları var. Uzun yolda seyahat ederken ise güzergah boyunca önceden hazırlık yapmak önemli, çoğu navigasyon ve uygulama hangi istasyonların aktif olduğunu gösteriyor, böylece sürpriz yaşamıyorsunuz. Tabii bazı kırsal bölgelerde istasyon sayısı daha az, bu yüzden özellikle dağlık veya uzak fiyort bölgelerine gidecekseniz önceden hazırlık yapmak iyi oluyor. Genel olarak Norveç'te elektrikli araç kullanıcıları için şarj bulmak rahat ve güvenli bir deneyim sunuyor. Norveç'te gezilecek şehirleri düşündüğümüzde akla ilk olarak Oslo, Bergen ve Tromsö geliyor. Peki hangisi en güzel? Aslında bu tamamen ne görmek istediğinize bağlı. Çünkü her şehrin kendine has bir çekiciliği ve farklı deneyimleri var. Oslo, Norveç'in başkenti ve modern yaşamın merkezi. Şehir, hem tarihi hem de kültürel açıdan çok zengin. Akershus Kalesi gibi tarihi mekanları ziyaret edebilir, Vigeland Parkı'nda eşsiz heykelleri görebilir ve Karl Johans Gate gibi caddelerde alışveriş yapabilirsiniz. Oslo, aynı zamanda kafeleri, restoranları ve sanat galerileriyle sosyal yaşamı da çok canlı bir şehir. Eğer şehir hayatını, kültürü ve tarihi bir arada deneyimlemek istiyorsanız Oslo kesinlikle listenizin başında olmalı. Bergen, fiyortlara açılan kapı olarak biliniyor. Tarihi dokusu, renkli evleri ve deniz manzaralarıyla etkileyici bir şehir. Burada gezip dolaşırken hem şehrin tarihi atmosferini hissedebiliyor hem de tekne turlarıyla fiyortları keşfe çıkabiliyorsunuz. Fløyen Dağı'na teleferikle çıkmak ve şehri yukarıdan izlemek ise unutulmaz bir deneyim sunuyor. Bergen, doğa ve şehir hayatını birleştirmek isteyenler için ideal bir nokta. Ayrıca yağışlı havası ve yeşil tepeleri, fotoğraf çekmeyi sevenler için harika kareler sunuyor. Tromsö ise kuzey ışıkları ve kış aktiviteleriyle öne çıkıyor. Kışın karla kaplı dağlar, kayak imkanları ve özellikle Aurora Borealis'i izlemek için burası tercih ediliyor.
Yaz aylarında ise gece yarısı güneşi sayesinde farklı bir deneyim yaşanıyor, günler neredeyse hiç bitmiyor ve doğanın içinde unutulmaz yürüyüşler yapabiliyorsunuz. Tromsö, doğa ve macera arayanlar için eşsiz bir şehir ve şehirdeki küçük ama sıcak atmosfer, ziyaretçileri hemen etkiliyor. Kısacası Oslo, kültür, sanat ve şehir hayatı, Bergen, doğa, fiyortlar ve tarihi dokusu, Tromsö ise kuzey ışıkları, kış aktiviteleri ve doğa maceraları için öne çıkıyor. Norveç'te hangi şehri seçeceğiniz tamamen sizin ilgilerinize ve deneyimlemek istediğiniz aktivitelere bağlı. Peki siz olsaydınız hangi şehirde vakit geçirmek isterdiniz? Oslo'nun şehir hayatını mı, Bergen'in fiyortlarını mı yoksa Tromsö'nün kuzey ışıklarını mı tercih ederdiniz? Hadi yorumlarda paylaşın, bakalım en çok hangi şehir ilginizi çekiyor? Kışın Norveç'e gitmek bazı insanlar için göz korkutucu olabilir, özellikle kar ve soğuk nedeniyle. Ama endişelenmeyin, Norveç kış koşullarına oldukça hazırlıklı bir ülke. Ana yollar genellikle açık ve düzenli olarak temizleniyor, bu yüzden şehirler arası seyahat büyük ölçüde güvenli. Tabii bazı dağlık veya uzak bölgelerde kar yoğun olabilir ve küçük yollarda dikkatli olmak gerekiyor. Kış lastiği kullanmak ve hava durumunu takip etmek çok önemli. Ayrıca toplu taşıma ve trenler genellikle programa uygun şekilde çalışıyor, ancak yoğun kar yağışı olduğunda ufak gecikmeler yaşanabilir. Kısacası Norveç'te kışın seyahat etmek zor değil, ama hazırlıklı olmak ve hava koşullarını göz önünde bulundurmak önemli. Eğer kar manzaralarını, kayak ve kuzey ışıklarını görmek istiyorsanız kış, Norveç'i ziyaret etmek için harika bir dönem. Siz olsaydınız kışın mı yoksa yazın mı Norveç'e gitmeyi tercih ederdiniz? Norveç'te konaklama fiyatları genellikle yüksek, çünkü ülke yaşam maliyetleri açısından dünyadaki en pahalı ülkelerden biri. Ancak farklı bütçelere uygun seçenekler bulmak mümkün. Eğer daha ekonomik bir konaklama arıyorsanız hosteller iyi bir tercih. Şehir merkezlerinde bir gecelik fiyatlar genellikle kişi başı yaklaşık altmış ile yüz yirmi dolar arasında değişiyor. Odalar genellikle paylaşımlı ama temiz ve konforlu. Standart oteller ise biraz daha pahalı. Orta sınıf bir otelin gecelik fiyatı yüz yirmi ile iki yüz elli dolar arasında değişebiliyor. Daha lüks otellerde ise fiyatlar çok daha yüksek olabiliyor. Ama karşılığında şehir merkezinde konforlu odalar, restoran ve spa gibi hizmetler sunuluyor. Norveç, Vikinglerin tarih sahnesinde büyük bir rol oynadığı ülkelerden biri ve bu miras günümüzde hala birçok yerde hissediliyor. Viking kültürünü görmek ve deneyimlemek isteyenler için ülke genelinde hem müzeler hem de tarihi alanlar oldukça zengin. Oslo'daki Viking Gemi Müzesi en bilinen duraklardan biri. Burada milattan sonra sekiz yüz ila dokuz yüz yıllarına ait gerçek Viking gemilerini görebilir, gemilerin yapısını ve o dönemin denizcilik becerilerini yakından inceleyebilirsiniz. Müzenin yanı sıra Viking kültürüne dair objeler, takılar ve günlük yaşam malzemeleri de sergileniyor. Bergen ve çevresi, Viking tarihini doğal ortamla birleştirmek isteyenler için ideal.
Tarihi köylerde eski ahşap yapılar ve kalıntılar arasında dolaşırken Vikinglerin yaşam tarzını hissedebiliyorsunuz. Ayrıca Norveç'in çeşitli bölgelerinde arkeolojik alanlar ve Viking köyleri bulunuyor. Bu alanlarda eski evlerin kalıntıları, mezar taşları ve günlük yaşam alanları ziyaretçilere açık. Bazı bölgelerde Viking temalı festivaller ve etkinlikler düzenleniyor, bu sayede hem tarih hem de kültürü deneyimlemek mümkün. Kısacası Norveç'te Viking mirasını görmek için müzeler, tarihi köyler ve arkeolojik alanlar en iyi seçenekler. Tarih ve kültüre ilgi duyanlar için bu deneyim hem öğretici hem de büyüleyici bir yolculuk sunuyor. Norveç'in modern şehirlerinden uzaklaştığınızda karşınıza çıkan geleneksel köyler, ülkenin otantik yaşamını ve tarihi dokusunu hissettiren en güzel yerlerden biri. Bu köylerde genellikle renkli ahşap evler, dar sokaklar ve yemyeşil doğa ile çevrili alanlar görebiliyorsunuz. Evlerin çoğu yüzyıllık ve geleneksel Norveç mimarisini yansıtıyor, bazıları hala yerel halk tarafından yaşıyor, bazıları ise butik otel veya müze olarak kullanılıyor. Köylerde yaşam oldukça sakin. İnsanlar doğayla iç içe, hayvancılık ve balıkçılıkla uğraşıyor, küçük kafelerde ve yerel pazarlarda yöresel ürünleri deneyimleyebiliyorsunuz. Ziyaretçiler için yürüyüş yolları, göl kenarları ve fiyort manzaralarıyla doğal güzellikler keşfetmek mümkün. Bu köyler, Norveç'in modern şehirlerinden çok farklı bir tempo sunuyor. Burada zaman daha yavaş akıyor, doğayla iç içe olmak ve yerel kültürü deneyimlemek mümkün oluyor. Ayrıca birçok köy, yılın farklı dönemlerinde festivaller ve kültürel etkinlikler düzenleyerek ziyaretçilere otantik bir deneyim sunuyor. Kısacası Norveç'in geleneksel köyleri ve ahşap evleri, modern şehirlerin karmaşasından uzaklaşıp Norveç'in tarihini ve doğal güzelliklerini hissetmek isteyenler için eşsiz bir deneyim sunuyor. Norveç, yıl boyunca çeşitli kültürel etkinlikler ve festivallere ev sahipliği yapıyor. Bu etkinlikler hem yerel halkın geleneklerini deneyimlemek hem de turistler için benzersiz bir kültür yolculuğu sunuyor. Bergen Uluslararası Festivali, her yıl Mayıs ve Haziran aylarında düzenleniyor. Müzik, tiyatro, dans ve görsel sanatların bir araya geldiği bu festival, Norveç'in kültürel zenginliğini gözler önüne seriyor. Oslo Jazz Festivali, şehirde caz müziğini kutlamak isteyenler için ideal. Temmuz ayında gerçekleşen bu etkinlik, hem yerli hem de uluslararası sanatçıları bir araya getiriyor. Tromsö'de Kuzey Işıkları Festivali, kış aylarında düzenleniyor ve Aurora Borealis'i izlemek için gelen turistler için unutulmaz bir deneyim sunuyor. Festival sırasında konserler, sergiler ve çeşitli etkinlikler düzenleniyor. Bunun dışında Norveç'te yerel halk tarafından düzenlenen geleneksel festivaller de oldukça etkileyici. Örneğin yaz aylarında kutlanan on yedi Mayıs Ulusal Gün kutlamaları, Norveç'in tarihini, geleneklerini ve yerel kıyafetlerini deneyimlemek için harika bir fırsat sunuyor.
Kısacası Norveç'te yıl boyunca müzik, sanat, tarih ve doğa temalı birçok festival ve etkinlik var. Bu festivallere katılarak hem yerel kültürü daha yakından tanıyabilir hem de Norveç'in benzersiz atmosferini deneyimleyebilirsiniz. Norveçliler, günlük yaşamlarında doğa ile iç içe olmayı ve basit zevkleri ön planda tutmayı çok seviyor. Bu yaşam anlayışı, Norveç'in kendine özgü kültürü ve doğa ile olan yakın ilişkisiyle şekillenmiş durumda. H Y G G E kavramına benzer bir anlayış, Norveçlilerin evlerinde ve sosyal yaşamında kendini gösteriyor. Evlerde genellikle sıcak ve rahat bir atmosfer yaratılıyor, mumlar, yumuşak ışıklar ve konforlu alanlar, soğuk ve karanlık kış günlerinde iç huzuru sağlıyor. Bu yaklaşım, arkadaşlarla veya aileyle geçirilen küçük ama değerli anları daha özel kılıyor. Doğa ile iç içe yaşam, Norveçlilerin günlük rutinlerinde de kendini gösteriyor. Hafta sonları yürüyüş yapmak, kayak ve bisiklet gibi açık hava aktivitelerine katılmak oldukça yaygın. Şehir yaşamı yoğun olsa da insanlar doğaya yakın kalmak için zaman ayırıyor, göl kenarlarında yürüyüş yapmak, dağları keşfetmek veya fiyortlarda kano turu yapmak sık görülen alışkanlıklar arasında. Ayrıca yerel halk, sürdürülebilir ve çevre dostu yaşamı benimsemiş durumda. Geri dönüşüm, toplu taşıma ve elektrikli araç kullanımı gibi uygulamalar günlük yaşamın bir parçası. Bu da Norveç'in hem doğayı koruma hem de yaşam kalitesini artırma anlayışını yansıtıyor. Kısacası Norveçliler, H Y G G E benzeri sıcak ve konforlu yaşam anlayışını, doğa ile iç içe olma alışkanlıklarıyla birleştiriyor. Bu yaklaşım, hem şehirde hem de kırsal alanlarda hayatı daha huzurlu ve dengeli hale getiriyor. İşte Norveç'in şehirlerinden fiyortlarına, kuzey ışıklarından geleneksel köylerine kadar birbirinden farklı deneyimlerini birlikte gezdik. Şehir hayatını, doğayı, kültürü ve tarihi mirası bir arada görmek gerçekten büyüleyici bir yolculuk sunuyor. Norveç'in sadece manzaraları değil, aynı zamanda yerel yaşam tarzı, festivalleri ve doğa ile iç içe yaşam anlayışı da burayı özel kılıyor. Umarım siz de bu videoyu izlerken Norveç'in güzelliklerini benim kadar hissetmişsinizdir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın, yorumlarda hangi şehir veya deneyimin sizin favoriniz olduğunu paylaşın. Yeni içeriklerden haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Norveç'in büyüsünü birlikte yaşamaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.